Fethiye'de Bahriye Üçok Parkı, Avukat İsmail Doğan Subaşı'nın Bir Değişim Başlamalı adlı imza ve söyleşi programına ev sahipliği yaptı. Etkinlik, Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, C H P Fethiye İlçe Başkanı Mustafa Koyuncu, Fethiye Otelciler Birliği Başkanı Bülent Uysal, meclis üyeleri ve çok sayıda vatandaşın katılımıyla gerçekleşti.
Ee, buyurun dediler, hoş geldiniz. Öndeki yaşlı amca elimi sıktı, ben ilçe sekreteri Yaşar Genç dedi. Yaşar abi sonradan ilçe başkanı oldu. Düzünde o zamana kadar üç yüz dört yüz kişilik üye, aktif olarak, olarak koşturan sekiz on kişi onların çevresine dönmüş. Ekrem Başkan da partiyi açalım vatandaşa demiş. Üye kampanyası yapmış. Ben de tam o döneme denk gelmişim.
Beylikdüzü'nden başlayıp İstanbul'a uzanan bir başarı hikayesini hep beraber izledik. İki dönem üst üste rekorlar kırarak belediye başkanı olan Sayın Ekrem İmamoğlu'nun en son seçimde de ittifaksız bir şekilde bir milyon farkla nasıl seçim aldığını hep beraber gördük. Bu örgütlü bir çalışma ve ekip işi arkadaşlar. Bunu biz burada da sizlerle, buradaki birçok arkadaşımızla birlikte başardık. Ben inanıyorum ki partimizin ilçe başkanından il başkanına kadar seksen bir vilayette görev yapan, gecesini gündüzüne katan milletvekillerimiz, genel başkanımız ve genel başkan yardımcılarımızla birlikte ilk seçimde iktidar olacağız arkadaşlar. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Asla umutsuzluğa kapılmayın, hiçbir şeyden korkmayın. Bakın bizler dimdik ayaktayız. İstediği kadar müfettişlerle, yargıyla üzerimize gelirlerse gelsinler. Bizler işimizi düzgün yapıyoruz. Halkımız için çalışmaya devam ediyoruz. Fethiye'nin kırk bir mahallesinde nasıl çalışıyorsak, işte bizim milletvekillerimiz de, genel başkanımız da, genel başkan yardımcılarımız da ülkenin yedi bölgesinde gerçekten olağanüstü bir mücadele veriyorlar. Bizler ilk genel seçimde benim Alim Karaca olarak adayım belli. Ben Ekrem Başkanımıza destek veriyorum arkadaşlar. Onunla birlikte yürümek istiyorum. Ve seksen bir vilayette göreceksiniz. Rekor oyla biz bu seçim alacağız. Ondan dolayıdır ki başkanımızın ve ekibinin arkadaşlarının üzerine çok geliyorlar. Ama o işini düzgün yapıyor. İşte Doğan Subaşı başkanımızı gördüğünüz gibi çok güzel bir kadrosu var. Bu kadroyla birlikte biz iktidara yürüyeceğiz ve ilk seçimde hep beraber siz değerli örgütümüz ve teşkilatımızın da desteğiyle Fethiye'de de bir rekor oy kıracağız. Türkiye genelinde de bir rekor oyla yeni bir iktidara hazır olun.
Doğan Subaşı'ya bugün bizlerle beraber olduğu için değerli başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda kendisi Ülke Politikalar Vakfı Başkanı'dır. Çok değerli bir vakıftır. Geçmişte ülke gündeminde birçok sorunları çözmüş ve iyi devlet insanları yetiştirmiş bir vakıftır. O vakıfta verdiği bu emeklerden dolayı da, bizlere verdiği bu moral ve motivasyondan dolayı da ben kendisine çok teşekkür ediyorum. Çok daha beraber olacağız. Farklı vilayetlerde de beraber olacağız. Çünkü görev istedik. seksen bir vilayetin neresine gönderirse göndersin Genel Başkanımız ve Genel Merkez. İşte bugün bizlerle beraber olan milletvekillerimiz Cumhur Yaka burada, Sayın Süleyman Girgin burada, belediye başkanlarımız burada, Dalaman, Ortaca ve Köyceğiz Belediye Başkanımız, A D D Başkanımız her zaman bizlerle beraber, Kent Konseyimiz bizlerle beraber, Emekli Astsubaylar Derneği Başkanımız her zaman bizimle beraber, muhtar, değerli muhtarlarımız, meclis üyelerimiz ve siz değerli vatandaşlarımız, biz yürüdüğümüz bu yolda hep yanımızdasınız. Hiç umutsuzluğa kapılmayın. Size söz, iktidar olacağız arkadaşlar.